Bunun iyileşmesi için senin öpmen lazım. Nasıl diyeceğiz onu?
Gol attı.
Son iki dakikamız. Son iki dakika devam. Devam. Continue. Sonra beşe iki haydi. Geldi.
Ya bu nasıl top ya? Aynısı oğlum, maçta da geliyor. Al. Bu daha kötü işte, Caner'e attım.
Burada burada burada.
Sergen.
Aron.
Aron.
Haydi haydi. Haydi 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 haydi. Uğurcuğum. Aron geldi. Al İbo bende. Evet, düdükle tempo. Hugo.
Şimdi ben e, burada çalıştığım veya genel anlamda takımlarımda çalıştığımızda zaten o başarıyı hep elde ediyoruz. Hep e, onu anlatıyorum. Yani ligin bitimine on on iki hafta kala geldiğim, düştü gözüyle bakılan takımları kurtardığım bir süreç var. E, velhasıl bu süreç içerisinde diğer anlamda da Avrupa Şampiyon U E F A'ya gittiğimiz sezonda, Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimiz sezonda e, bazen final maçlarını kaybediyorsunuz veya o maçları kazandığınızda şehir otomatikman e, o galibiyetle çok büyük bir kenetlenme içerisine giriyor. E, velhasıl biz de dört maçtaki bu e, Beşiktaş, Trabzon, Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarındaki aldığımız bu puanlar e, şehrimizde e, mutluluk etkisi yaratıyor. O yüzden de e, tabii onların stratejisi, taktiği, sistemi çok farklı oluyor. Onların bütçesiyle neredeyse bir futbolcusuyla sizin bütün takımınızın bütçesine eşit değerde bir yapıda kuruluyorsunuz. Ama işte bu sadece onunla olmuyor. Yani sizin oynadığınız sistem, oynadığınız taktik, rakibe karşı gösterdiğiniz sinerji, bununla beraber kompakt oyun anlayışları, geçiş oyunları, işte defansif kurgularınız, bunların hepsini saydığımızda e, sizi bu başarıya götürüyor. O yüzden de futbolcu kardeşlerim şimdiye kadar verdiğim görevleri layıkıyla yerine getirerek bu zorlu süreçteki esas başarının baş mimarları onlardır. Ve aynı zamanda benim teknik ekibimdir. O yüzden de hem futbolcularıma hem de benim ekibimdeki bulunan değerli, birbirinden özel teknik yardımcılarıma teşekkür ediyorum.
Bravo, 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 bravo çocuklar, bravo çocuklar. Harika oluyor.